Aşk Risalesi. Ama sen uzaklardaydın ey kalbim. Uzaklardaydın. Sevdiğim uzaklardaydı. Ayın, yıldızların çağlayarak, berrak şelaleler yaparak coşku içinde aktığı bir yerlerdeydi. Hani bir gün bir çobana rastlamıştık. Adı Ferhat mıydı neydi? Koyunların, kuşların, böceklerin ve çiçeklerin sadakattan mest oldukları, her birinin gözlerinde kaybolur gibi, kayar gibi dalıp gittiğimiz o saadet evreni, kayaların yüzlerinden okunduğumuz o ebedi bilinç, bizi çekip almıştı kılcal damarlarımızdan. Yaslan göğsüme sevdiğim, benim gönlüm gök gibidir, açık deniz gibidir. Pas tutmaz benim içim, yeryüzü gibidir, toprak gibidir. Sen ki bulut gibisin, ay gibisin, güneş gibi bazen. Usul usul inen yağmur tıpırtılarını dinler gibi dalıp gitmiştik. Sen konuşuyordun, ipil ipil yağan bir yağmur gibi konuşuyordun. Onlar ki konuklarımızdı, adları Kerem'di, Yusuf'tu, Kays'tı. Hepsi de ezelden tanıdıktı, dosttu.
Su değil kezzap, su değil kezzap. Feleğindir suyu var, su değil kezzap, su değil kezzap.